Var'a hoş geldiniz arkadaşlar. Patara Antik Kenti'ni geziyoruz. Ama bilin bakalım başımıza neler geldi. Tabii ki de başımıza
Girişte araba için 75 lira ve kişi başı 90 lira verdiğimiz için şu an.
benim neyse ki bedavaydı, o yüzden sıkıntı yaşamadık. Zaten başımıza bir şey gelmese biliyorsunuz gezmek olmaz bizim için. Mutlaka başımıza bir şeylerin gelmesi gerekiyor. O yüzden devam ediyorum.
Bakın Ömer Faruk tam olarak şu an burada. Oradaki gül dalının arkasındaki kişi.
Antik tiyatro. Gördüğünüz gibi. Buradan böyle. Burası en tepesi. Sanırım buraya çıkmak yasak. Evet. Şu an Avukat Nur Kaya'yı bekliyoruz. Kendisi henüz antik tiyatroya giriş. Evet, şu an giriş yaptı arkadaşlar. Büyük alkışlarınızla. Avukat Nur Kaya. Buraya alkışlayalım. O da beni çekiyor şu an sanırım.
Canım kardeşim orada oturmuş beni bekliyor, görüyorsunuz. Oradan bir türkü söyle de duyalım Ömer Faruk. Oradan bir türkü söyle. Benim sesim çok yanık Ömer. Ben söylersem şimdi herkes ağlamaya başlar.
Arkadaşlar şimdi Ömer Faruk'un yanına doğru gidiyoruz. Burası tam tiyatronun karşısındaki meclis binasıymış. Ömer Faruk'un söylediğine göre şimdi ben daha görmedim.
Bura meclis binası.
İşte burada meclis binası olmayabilir.
Evet, buraya oturup önerge veriyorlarmış. Antik insanlar.
Ne önergesi veriyorlarmış?
Kanun önergesi.
Ne yapalım, ne yapıyor kanunu?
Tiyatroyu genişletelim mesela.
Ha.
<laughs> Hayır, kamulaştırma yapıyorlarmış buralarda.
Kamulaştırıyorlar mıymış?
Mesela Patara plajında çöl filmleri çekelim mesela, anladın mı öyle?
Ha. Yemen illerinde Veysel Karani.
Çek şurayı. Bak mesela meclis binasının restorasyonu Büyük Millet Meclisi yapmış.
Yani o kadar meclis yapmışlar, bir restorasyonu bile yapamamışlar, görüyorsun Ömer Faruk. Yine Türkler olmasa şurada Nuh'un gemisi var.
Oo, meclisin güzelliğine bak.
Bura antik tiyatronun aynısı, ne farkı var ki içinde? Ben bu eskilerin hiç şeylerini anlamıyorum arkadaş.
Hadi meclis işte. Lan benim anlamadığım bu antik insanlar 40 derece havanın altına niye açık açık binalar yapmışlar ki? Çatıya koyamamışlar mı?
Belki de vardır.
Yok kardeşim, çatısı yok işte binanın, olsa yaparlar.
Burası muhtemelen kralın girdiği yer. Bence.
Kral 5 metre mi?
Kral 5 metrede tabii. Burası da şey mi?
Burası da hazırlanma odası. Meclise girmeden önce kravatını falan koyuyor.
Kralın teklifini beğenmeyenler herhalde burada asıyorlar. <laughs> Buraya zindana mahkum ediyorlar. Burası da meclis binası. Tekrar ben Ömer Faruk gidiyor işte, her zamanki gibi, yapacak bir şey yok. Burası da meclis binası ve şurası da kralın yeri, locası. Artık neyse. Antik çağda kral olmak varmış arkadaş. Her şey bedava. Çok güzel. Tam benim aradığım hayat. Buradan tekrar o şeye, konuşma yapılan yere çıkılıyor. Konuşma yapmak isteyen buradan çıkıp konuşmasını yapıp oturuyor. Yani saçma bir yapı zaten, biliyorsunuz. Romalıların çok öyle ahım şahım bir mimari anlayışı da yok. Değil ki bir Osmanlı nakış işlesinler. Taşları üst üste koyup geçiyorlar yani. Çok bir şeyleri yok. Evet. İncelediniz mi Ömer Bey?
Hı hı. Arka polisi onurlandırmaymış bu. Onurlandırma yapmışlar.
Meclis binasından çıktığınız zaman burada tarihi bir gemi bizi karşılıyor.
Tarihi.
Bolca turist var çünkü neden Türkler buraya para verip de girsin, çok saçma zaten.
Türkler para verip girmez öyle şeyler arkadaşlar.
Yani şurayı görmek için 200 lira vermek akıl kârı değil.
Bak.
Gerek yok böyle şeylere. Evet, bu ne gemisiymiş Ömer Faruk?
Yük taşıyorlar işte bunlarla.
Kuru yük.
O zamanın şeyine göre, teknolojisine göre çok gelişmiş bir gemi bu arada bu.
Aynen.
Bak yelkenleri var, fark ettiysen yelken direkleri var.
Tahtaları şeyle bağlamışlar. Sazlıklarını örmüşler.
Bunda ne taşıyorlar? Antalya'da yapılan tarım ürünleri, şaraplar, işte bir takım etler falan filan onlar taşınıyor. Şeyden de büyük ihtimal Mısır tarafına taşıyorlar. Mısır'dan da baharat getiriyorlar falan filan öyle. Burası Liman Caddesi'ymiş.
Halbuki alakası da yok.
40 derece sıcakta buradan limana şey taşıyorlarmış işte.
Ya eski insanları kendine bir tutma lütfen.
Arabalarla. Yani eski insan meski insan kardeşim. Adam 40 derece sıcakta taşınır mı? Evet işte buralar satıcıların olduğu yerler. Buradan üretilen mallar arabalara yükleniyor. Patara'dan da limana götürülüyor.
Pazar mı yani burası?
Pazar öyle diyebiliriz.
Mantıklı. Üstüne tente geliyorlar şunları.
Büyük ihtimalle evet üstü kapalıymış şuralar. Tente gelmiyorlardır da yani hani.
<laughs> Sandviç panel.
Bak fark ettiysen şuralarda şeyler var. Sunaklar var.
Kral gelip yesin diye mi?
Ya öyle. Tanrıları sunuyorlar.
Tanrıları mı? Allah aşkına.
Hı hı.
Tanrı'nın onların üzümüne ihtiyacı mı var ya? Üzümü veren Tanrı değil mi?
Adam öyle zannediyor. Ne bilsin ya Allah Allah. Yalnız bak tesviyesini hiç iyi yapamamışlar yolun ha.
Evet.
Arabanın amortisörleri burada zaten bozuluyordur. Değil mi? At arabalarında.